Herkese seramik derslerimizden merhaba. Bugün bir formu nasıl sırlayabileceğimizi göstereceğim. Sır dediğimiz seramiklerin üzerinde gördüğümüz camsı tabaka, silisyum bazlı oluşan, içinde farklı materyaller bulunan ve renk verici maddeler bulunan bir sır dediğimiz bir madde. Bunu toz olarak almanız mümkün. Aynı zamanda sıvı olarak hazır satılanları da var. Çok fazla çeşidi var. Bu yüzden formunuza en uygun sırı seçmeniz gerekiyor. Ve beğendiğiniz bir rengi. Toz olarak ya da sıvı halde bulunan bu maddeler formumuzu ilk boyadığımızda mat bir görünüm elde etmemizi sağlar. Fırına girdikten sonra ise içindeki silisyum eriyerek cama dönüşüyor ve parlak haline fırının içindeyken 1100 derecede ya da 1200 derecede pişerken alıyor. Öncelikle nasıl sırlayacağımızı göstermek istiyorum. Şimdi hazır sırları aldığımızda bunlarda bir problem yok. Bunlar zaten sulu olarak veriliyor. Sadece çok iyi karıştırmamız gereken maddeler bunlar. Ben bugün size toz bir sırın nasıl hazırlandığını göstermek istiyorum. Uygularken de yumuşak bir fırça seçmeye özen gösterelim. Şöyle sert uçlu fırçalar seçtiğimizde sır yüzeyden kalkıyor boyarken ve istenmeyen sonuçlar doğuruyor. O yüzden fırçanız olabildiğince yoğun kıllı, samur ve yumuşak bir fırça olsun ki rahat çalışabilin. Aslında profesyonel atölyelerde formlar farklı şekillerde de sırlanabiliyor. Çok farklı sırlama teknikleri var. Daldırma tekniği dediğimiz teknik var. Objeyi yoğun bir kova sırın içine, ama çok fazla sırımız olması gerekiyor. Daldırma suretiyle her tarafın homojen olmasını sağlıyoruz. En iyi aslında sırlama tekniği o. Fakat bizim çok fazla sırımız olmadığı için ve formumuz da gayet küçük olduğu için bize bu küçük toz sırlar ve fırça yardımıyla sırlamamız yeterli oluyor. Sırlarken boş bir kabım var öncelikle. Sırlarken öncelikle toz boyamı ekliyorum. Su eklemeden önce toz boyayı ekliyoruz. Suyun içine toz boyayı eklersek eğer kıvamını çok iyi tartamayız çünkü. Bir miktar toz boya ekledim. Çok az miktarda su ekliyorum önce. Çok az miktarlarda olacak bu su.
Sırımın kıvamı çok sulu olmamalı. Öncelikle hazırladığım bu toz sırın içine eklediğim suyu karıştırıyorum. Şöyle bir kıvamına bakıyorum. Çok yoğun, çok ağır, kıvamı çok yoğun oldu. Hatta altları da almakta zorlanıyorum. O yüzden bir parça daha su ekleyeceğim. Ekleye ekleye, deneye deneye doğru kıvama ulaşmamızı sağlayacağız. Tekrar koyuyorum. Hazırladığım sırın kıvamı, hatta şöyle içinde baloncukların çıkması gerekiyor. Belki görüyorsunuz. Hazırladığım sırın kıvamı boza kıvamından biraz daha sulu olacak. Çok yoğun bir kıvam istemiyoruz. Çünkü topaklanma olabilir. Sırı uygularken kat kat uyguladığımız için ilk uyguladığımız katı ikinci uyguladığımız kat alabilir. O yüzden çok yoğun olmayan, çok da seyreltmeden sırı, çok seyreltirsek bu sefer boyanın kıvamı da bozuluyor. Rahatça karıştırılabilen bir kıvam olmalı. Zaten bunu yapa yapa, deneye deneye alışacaksınız kendiniz. Çok çok iyi karıştırmamız gerekiyor. Silisyum ağır bir madde. İçindeki maddeler gayet ağır metaller içeriyor. O yüzden suyun dibine çöküp dibinde kalma ihtimali çok yüksek. Her uygulamadan önce sırımı karıştırıyorum güzelce. Bu kıvam benim için ideal bir kıvam. Zaten siz de uygularken zamanla ideal kıvama ulaşacaksınız. Sırımı hazırladım, kenara koyuyorum. Objemi aldım. Objem şekillendirilmiş ve ilk pişirimden, yani bisküvi pişiriminden çıkmış obje olması gerekiyor. Seramikleri iki defa pişiriyoruz. Önce bir ön pişirim oluyor. Daha sonra boya ve sırlama geldiğinde ikinci pişirime geçebiliriz. Öncelikle objemi sünger ve şöyle onu da göstereyim. Sünger ve su yardımıyla iyice temizliyorum ki içinde hiç toz kalmasın. İçini ve dışını iyice siliyorum. Bütün tozlarından arındırıp temizliyorum. Eğer pürüzlü bir yüzeyse ve düz bir yüzey istiyorsanız ince bir su zımparasıyla da hafifçe geçebilirsiniz. Benim yüzeyim gayet düzgün.
Fazla suyu alıp biraz kurumasını bekledikten sonra sırlamaya başlıyorum. İki yüzeyimiz var. İç yüzey ve dış yüzey. Öncelikle iç yüzeyden başlayacağım. Rahatça tutabilmek için öncelikle dış yüzeyi sırlarsam rahatça tutmam çok olanaklı olmayacak. Çünkü elim dışarıdaki sırrı alacak ve dışarısı bozulacak. O yüzden önce içini sırlıyorum. Sırlamaya başlamadan önce hazırladığım sırrı karıştırıyorum. Karıştırmak dediğim gibi çok önemli. Dibe çöken bütün metalleri karıştırıp sırın homojen olmasını sağlıyorum ve uyguladığım yüzey yuvarlak bir yüzey olduğu için sırrı döndürerek de uygulayabilirsiniz. Zaten sır eriyip homojen bir hale gelecektir. Ama yine de sizin homojen uygulamakta fayda var. Sürekli ardı arda sürmüyorum fırçayı. Fırçanın üzerinde sırın bittiğini anladığım an tekrar alıyorum ve her seferinde karıştırıyorum. İlk katı sürdüm. İlk katı sürdükten sonra bir müddet kuruma süresi var. Genelde sırlar 3 kat sürülüyor. 3 kat sürdükten sonra o camsı etki elde ediliyor. Eğer bir kat ya da iki kat sürersem sırım mat kalır. İstediğim şekilde olgunlaşmaz ve istediğim görüntüyü elde edemem. Eğer çok kalın sürersem, 3 katın üstünde sürersem bu sefer de çok kalın olup köpürme yapar. O zaman da istediğim sonucu elde edemem. Sır işi aslında yaptığınız işi gösteren en önemli uygulamalardan biri. Bu yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. İlk katım kurudu. Şimdi ikinci katı uyguluyorum. Yine karıştırıp fırçamı aldım. Fırçam yumuşak olduğu için rahatlıkla kayıyor ve alttaki sırrı da almıyor. O yüzden rahatlıkla sürebiliyorum. İkinci katı da bu şekilde. Çok farklı sır uygulamaları görebilirsiniz. Hepsini uygulayabilirsiniz. Hepsi birbirinden farklı etkiler verecektir. Zaten sırların rengi de hepsi birbirinden farklıdır. Efektli sırlar, mat sırlar, parlak sırlar. Çok fazla yüzlerce sır çeşidi var. Fazlalığı alıyorsunuz. Homojen bir şekilde olması gerekiyor. Çok kalın ince yerler kalmasın. Böylelikle ikinci katı da sürmüş oldum. Tekrar bir müddet kurumasını bekleyip üçüncü katı uygulayacağım. Formum kurudu. Üçüncü katı uyguluyorum.
Benim kullandığım boya şu an metalik lüster. Yeşil, böyle gri yeşil gibi bir renk görüyorsunuz. Aslında birazcık da sırın tanımlanmasında, yani sır denmesindeki neden bu. Fırından çıktığında inanılmaz parlak, inanılmaz farklı bir renkle karşılaşacaksınız. İlk uyguladığınız bu kuma benzeyen mat görüntüden eser kalmayacak. Üçüncü katı da rahatlıkla sürdüm. Şimdi dış yüzeyini uyguluyorum. Yine 3 kat olacak şekilde. Bir turnetiniz varsa turnetle de uygulayabilirsiniz bunu, daha kolay olur. Yoksa da elinizle dikkatli bir şekilde 3 kat uygulayarak formunuzu sırlayın. Önemli dikkat edilmesi gereken noktalardan biri de şudur. Formumu sırladım. Fakat gördüğünüz gibi en uç noktasına, taban noktasına sırı değdirmiyorum. Dış yüzeyine de 3 katı uyguluyorum. 3 kat uyguladıktan sonra tabanı süngerli suyla silip temizliyorum. Tabanın hiçbir şekilde sırlanmaması gerekmekte. Çünkü dediğimiz gibi içinde silisyum var, eriyip cama dönüşüyor. Bunu plakalara koyup fırınlıyoruz fırınlarda. Ve eğer burada sır olursa bu plakaya yapışıp iyice eriyerek sır plakaya yapışıyor ve çıkması imkansız hale geliyor. Ve işimiz heba oluyor, kırılıyor maalesef. Bu yüzden yaptığımız objelerin tabanlarını kesinlikle sırlamıyoruz. Eğer ki derseniz ben her yerini sırlamak istiyorum, sırsız bir yer görmek istemiyorum, her yer aynı renk olsun. Satılan metal ayaklar var. 3 ayaklı diyoruz bunlara. Bu metal ayaklardan alıp o metal ayakların üzerine oturtup sırlarsanız çok az bir hata payıyla da ürününüzü sağlam bir şekilde fırından çıkarabilirsiniz.
Ürünümü sırladım. Bu ürünün fırından çıkmış halini tabii size göstermem mümkün değil. Fakat internete girip metalik lüster rengine eğer bakarsanız fırından çıkmış halindeki rengini de görebilirsiniz. Sırlamayı bu şekilde evinizde rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok fazla bulaşma olmayacak. Düzgün sırı seçtiğinizden ve birkaç denemeden sonra rahatlıkla alıştığınızdan emin olun. Ve siz de eksiksiz güzel formlar yapın. Bizi izlemeye devam edin. Çok teşekkür ederiz.